Herkese merhabalar. Beni ilk defa izliyorsanız ben Vedat. Yaklaşık beş yıldır Kazakistan'da yaşıyorum ve kanalımda Kazakistan'la ilgili videolar ve farklı videolar çekmeye çalışıyorum. Kazakistan gerçekten böyle her şeyin mümkün olabileceği bir ülke aslında. Bir tane videoma şöyle bir yorum gelmişti. Kazakistan'da taksitle altın alınabiliyormuş, doğru mu diye. Evet, gerçekten bu doğru. Kazakistan'da yani taksitle alamayacağınız <laughs> hiçbir şey yok. Mesela bir ev satın almak istiyorsunuz. Tabii ki Türkiye'de vardır. Burada böyle altmış yıla kadar bile uzatabiliyorsunuz ama altmış yıl zaten ömür biter. Ama tabii ki de altmış yıla uzatıp biraz daha hızlı bir şekilde ödüyorlar. Yani Kazakistan'da ödemelerde gerçekten çok büyük kolaylıklar sağlanıyor. Düşünsenize gidip altın satın alıyorsunuz ama onu cash para ödemiyorsunuz. Taksitle alıyorsunuz. Yani bu da çok kolaylaştırılmış bir şekilde. Hatta bunu application'dan, yani bir banka uygulamasından bile yapabiliyorsunuz. Ya da gidip böyle hani uygulamadan falan güvenmem, sipariş etmem falan derseniz de gidiyorsunuz altın pazarına. Orada hangisi hoşunuza gidiyorsa gidiyorsun, onu taksitle alıyorsun ve hiç kimse de bir şey <laughs> demiyor ve bu gerçekten çok kolay, hiçbir zorluğu da yok. Yani Kazakistan'da böyle şeylerin yapılması mümkün. Kazakistan'da ödeme yöntemleri gerçekten çok kolay. Başka bir videomda söylemiştim. Kazakistan'da böyle banka uygulaması var mesela Kaspi diye. Oradan her şey yapılabiliyor. Yani sadece uygulama değil, başka birçok banka uygulamasından da istediğin her şeyi yapabiliyorsun ve bütün ödemelerde çok büyük kolaylıklar sağlanıyor. Her şekilde taksitle her şeyi alabiliyorsun. Eğer bir bilgisayar almak istiyorsan alıyorsun. Önemli değil, veriyorlar zaten. Paran yoksa bile alabiliyorsun. Kazakistan'da kredisi olmayan yok bence. Çünkü burada birçok insan bunu kullanıyor ve krediyle her şeyi hallediyor. Evi krediyle alıyor, arabayı krediyle alıyor. Bir de şöyle bir şey var burada. Mesela insanlarda öyle bir şey var. Krediyle gidip işte ev alıyor ya da ne bileyim krediyle araba alıyor ya da bir şey alıyor taksitle yani. Ama işte sorduğunda şey diyor, peşin aldım diyor. Çünkü öyle söylemesi gerekiyor. Burada birçok kişi kendini böyle daha böyle zengin ve üst göstermeye çalışıyor. Ama tabii ki de burada gerçekten çok fazla zengin insanlar var ve alabiliyorlar da, yani öyle bir şey de var. Ama işte böyle bazı kesimler var. Hani bizde de vardır ya, kendi akrabalarına söylemezler yani taksitle aldım der ki yani ben bunu peşin aldım. Burada da öyle bir şey var yani. Ben de buraya geldiğimde bu arada böyle taksitle kendime mesela şu telefonu aldım, sonra iPad aldım, sonra ha kamera burada, işte sizi çektiğim kamerayı aldım. Yani burada taksitle her şey alabiliyorsunuz. Yani bir evi bile taksitle dizebilirsiniz veya ne bileyim bir arabanızın bir şeyi bozuldu. Ne bileyim ya da arabanın yağını değiştireceksiniz. Sanayiye gidiyorsun. Orada onu da taksitlendirebiliyorsun. Ödeme kolaylıkları yani çok fazla. Bu videomda böyle çok kısa bir şekilde bu konuda bilgi vermek istedim. Çünkü hem soru olarak vardı. Umarım bilgilendirici olmuştur. Daha fazla video çekeceğim. Takipte kalın. Farklı farklı konularda videolar gelecek. Eğer sizin de merak ettiğiniz ve gerçekten mantıklı olduğunu düşündüğünüz bir şey varsa yorumlara yazın. Onunla ilgili de video çekeyim. Bay bay.